Sayın Başbakanım, değerli milletvekili arkadaşlarım ve kıymetli misafirler. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle bana burada konuşma fırsatı veren Sayın Başbakanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. AK Parti'ye katılma kararını verirken çok düşündüm. Bir takım ağır eleştirilerin olacağını biliyordum. Ama ben halkla aynı frekansta siyaset yapmanın daha doğru olacağına inandığım için tercihimi bu yönde kullandım. Gördüğüm ve inandığım bir şey var ki o da doğru işler yapmanın yolu doğru siyasi tercihler yapmaktan geçer. Eğer bu doğrulardan vazgeçerseniz barışa, kardeşliğe ve demokrasiye hizmet edemezsiniz. AK Parti ülkemizde militarist ve bürokratik vesayet altında bulunan ülke yönetimini millet iradesinin hakim olduğu demokratik bir ülke yönetimi haline getirmiştir. Yine ülkemiz dış politika alanında kendi halinde bir ülke konumundayken şu an dünyanın çok önemli siyasi bir aktörü haline gelmiştir. Türkiye gündemi belirlenen bir ülke halinden çıkmış, gündemi belirleyen ülke haline gelmiştir.
Sosyal devlet anlayışı çerçevesinde yeni bir anlayışla hazırlanan ve geniş halk kitlelerinin ihtiyaçlarını karşılayan bir sosyal değişim ve dönüşüm süreci gerçekleştirilmiştir. Yıllardır görmezden gelinen Kürt sorununun doğurduğu çatışmalı ortamın çözümü konusunda hükümetini riske atan, gerekirse baldıran zehri içerim diyen bir başbakanımız ve yine başbakanımızın başkanlık yaptığı AK Parti grubu üyeleri büyük cesaret ve samimiyet örneği göstererek bu olayın çözümü için ellerini, hatta gövdelerini taşın altına koymuşlardır. Ben de bu sürece katkıda bulunmak için gövdemi ve yüreğimi taşın altına koymaya ve baldıran zehrini paylaşmaya geldim. Türkiye'de AK Parti döneminde etnik ayrımcılığa son verilirken genel demokrasiye bir geçiş süreci oluşturulmuştur. Bu nedenle AK Parti dönemi Türkiye'nin değişim ve dönüşüm dönemi olmuştur. Bu değişim ve dönüşüme olan güvenlerinden dolayı daha önce AK Parti'ye katılanlar olduğu gibi bundan sonra da katılımların olacağını belirtmek isterim. Bu süreçte Türkiye'nin değişim ve dönüşüm ve yeniden yapılanmasında bana AK Parti ailesi içinde siyaset yapma imkanı sağlayan başta Genel Başkanımız Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan ve bütün AK Parti üyelerine teşekkür eder, saygı ve saygılarımı sunuyorum.
AK Parti grubu olarak biz de evinize hoş geldiniz diyoruz. Başarılar diliyoruz. Tebrik ederiz.
Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, çok değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, partimizin haftalık grup toplantımızı anlamlı kılan bir katılımı daha bugün gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu da ana muhalefet partisinden aramıza